İnanılmaz bir vlog sizi bekliyor.
Ivana sert bir vlogtu.
Mükemmel. Çok çok fena, çok manyak bir vlog. Tat dolu bir vlogtu.
Herkese selam dostlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs>
Bugün biz nereye gidiyoruz?
Bodrum'a.
Bodrum, Muğla, Milas'a gidiyoruz.
<laughs> Aynen dayımın köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Ve ve ve.
Güvercinlik sahil.
Teyzemleri de arkadan al. Saçım ailemizi çek.
Uzak değil yani.
Bu ses de ne?
Siren patlaması.
<laughs> Neyse sizi bilgilendireceğim. Yine saftirik olmuş.
Ay. Bak Seruş'un yeni telefonu.
Sen paylaş. Arkadaşlar şu an biz herkesten çok özür dileriz. <laughs>
Çok mahcubuz.
Evet, bu Melisa.
Mağdurdur.
Onlara geldik.
Evet. Özür dile bakayım.
Ya çünkü biz çok yorulduk ve hemen aile kar, aile buluşmasına geçtik. O yüzden videoyu çekemedik ne yazık ki.
Yalan söyleme.
Aynen. Evet, yalan söyledi. Ben Sıla'ya dedim videoyu bitirelim mi? Sıla ya Özgür git ben uyuyacağım mı? Öyle bir şeyler dedi otobüste. Sonra bir baktım B T S falan dinlemeye başladı. Ben de anlamadım yani.
Hayır, bunlar yalan bu arada ya.
Al bakalım. Devam et.
<laughs> Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öykü, Özgür, ben, Serra, Melisa, Manolya, bizim rehberlerimiz. Şimdi geziyoruz yani. Bu daha ilk gecemiz.
Ya.
Evet.
Evet.
Sizi ara ara bilgilendireceğim.
Aynı videoyu Akhisar'da da çekebilirdik ya.
Parka parka. Parka gidince sizi arayacağız.
<laughs> Evet, evet sizi arayacağız. Sen hala
Slow down.
Seni fotoğraf çekti.
geçemedin mi onu?
Seni video çekti.
Vlog, vlog için yan çek.
Böyle yani.
Evet arkadaşlar. Şu an parka geldik.
Parkımıza geldik.
Burada su kaplumbağaları varmış. Burası sanırım baraj. Baraj burası.
Yeni baraj.
Yeni baraj, yeni garaj. Öyle geziyoruz o kadar. Anneannemin vlogu olacaktı aslında.
sıfır beş. Kapatıyorum artık.
Evet, vlogumuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar şu an dünden bir sonraki güne geldik ve
Bizde erkekler yapmıyor ki, kadınlar yapıyor.
şu an
<laughs> Bok.
patlıcan soyuyoruz.
Evet. Badılcan soyuyoruz ve şurada arkada mangal yakıyorlar.
Bak bakayım.
Yengem ve Özgür burada. Hello baby.
<laughs> Yengem kameraya selam verdi.
Yenge kaleme kalemeraya.
Kameraya.
Konuşuyorum.
Yarın da Bodrum merkeze gideceğiz.
Bodrum merkeze mi gideceğiz?
Bodrum'a da Kapatıyoruz.
Gittik beraber.
Harbiden gideceğiz.
Evet. Ya dur, teyzem çok güzel konser veriyordu.
Sorun şehirlerde değil ki. Annem.
Ne? Ezan okunuyor. Vlogumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Vloga devam ediyoruz.
Yarın mı? Evet arkadaşlar, şimdi e, Bodrum merkeze gezmeye gidiyoruz.
Hep birlikte.
on, yüz, bin kişi.
Şöyle. Yani köyden çıktık. <laughs> Köyden çıkıp Bodrum'a geldik. Yani burada da şöyle yerler falan. Çarşıya geldik yani kısacası.
Neler var?
Bu böyle yani. Vlog.
Evet.
Vlogumuzu tekrardan açtık arkadaşlar. Şöyle ailecek geziyoruz. Şöyle deniz falan filan.
Kimler? Edebilirler anne. İnsanların özel hayatı bizi ilgilendirmiyor değil mi arkadaşlar?
Kapatıyoruz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hava şu an çok sıcak.
Saat kaç ya?
Özgür, Özgür şu an ne babası mafya tip geziyor.
Olmuş ya. Ya hallettim ya.
Ee, çok sıcak. Bu kadar.
Yanıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi.
Bak.
Öyle söylersen orta kitapta yapıştır.
Tatlıda yapıştırıyorum.
Ya sus.
Bak sakın yamultma onu.
Şimdi dövme yapıyoruz arkadaşlar.
Uğur Teki
Teyzem buraya yapıyor.
Biraz sulanacaksın bu arada.
Tamam, sıkıntı yapma.
Orta kitapta öyle
Ya sus ya.
Düşecek ama şimdi o.
Abdi düşmez.
Dur ben tutayım. <laughs> Kusura bakma ona tatlı.
<laughs> Bekle.
<laughs> Hadi bakalım.
Islatıyorum.
Islat Michael.
<laughs> Marco anne demek bu arada.
Dur.
Marco diyecektin galiba.
Bıraksa.
Al bakalım.
Buraya müzik koyalım ya.
Buraya.
Özgür dön bakayım.
Değil mi lan? Oğlum ben hareket etsem bu gidecek ya.
Özgür'ü Uğur da oldu ne?
Orta da yapıştırıyorum.
Ya! Git bak.
Çektin mi?
Beni çıldırtma.
Bir dakika. Ay yan çek.
İvana bunu çok...
Çok iyi.
Bana ne?
İvana.
İvana daha sulak sular. Konuşamadım.
Kafam ağrıyor.
İvana daha soğuk sular yapar.
Kafam ağrıyor.
<laughs> Özgür ne yapıyorsun?
Pardon.
İvana bekle.
Kamera açısından <laughs> bekle ya. Ana bunda şey var mı lan?
He dur.
Şuradan kamera tuşu yoktu ya.
Var. Yakın çekimi al çabuk.
Onu nasıl alıyoruz?
Özgür çabuk yakın çekimi al.
Bir dakika bir dakika dur.
Özgür çabuk.
Alıyorum alıyorum.
Yakın çek. Mükemmel işte.
Oo.
İkisi de çıktı mı?
Ha?
İvana çok güzel. Bakayım.
Çıktı.
Evet ben zaten bir tane bize de yapar mısın?
<laughs> Serş ya burada şey olması lazım bunun. Aha var lan bu.
E var zaten Özgür. Aa, ayıp ediyorsun.
Oha.
Var mısın?
Ivanova.
Yok yok. Oraya yapacağım. Takı tatlıyı rahat bırak. Onu
Ciddi bir konuşma yapmamız lazım.
Selam arkadaşlar. Görüyorsunuz yorgunluktan şavkımız kaydı. Hani.
Evet ya. Çok ciddi bir şey söyleyeceğiz.
Özgür hediyeni göster.
Ne hediyesi? Aa, teyzem bana saat aldı hediye. Üniversite hediyesi.
<laughs> Evet.
Evet, hadi ciddi konuşmayı yap artık.
Kim o?
Arkadaşlar biz aslında yaşamıyoruz bu videoyu.
Ya evet, bu şakaydı tabii arkadaşlar.
<laughs> Şaka şaka. Ee, arkadaşlar e, biz çekemedik. Elimize yüzümüze bulaştırdık bu videoyu.
Evet ya. Vallahi.
<laughs> Teyzem o.
Ivana yüzünden.
Arkadaşlar bunlar benim salak yeğenlerim hepsi. Bunlar kafayı yemiş.
O da benim akıllı kardeşim.
<laughs> Arkadaşlar Ivana size çok önemli bir açıklama yapmak zorunda.
Evet, açıklamayı Ivana, baş Ivana devam ettiriyor.
Açıklama yok. Dövmelerim bitti.
Tamam anneannemi göster uyuyor.
<laughs> Baş Ivana uyuyor. En baş Ivana.
Evet arkadaşlar şakaydı.
Koca Ivana.
Kışkırtma yapmıştık. <laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın, devam edeceğiz.
Ya arkadaşlar şimdi ben bugün dişim böyle sallanıyor.
Hadi şimdi oynuyordum.
Serra Kara isimli YouTube kanalında o videolara ulaşabilirsiniz
Aşağıda
Bak herkese atacaksan bunu
arkadaşlar.
oralarda benim.
seni gebertirim ha.
Yok herkes atmayacağız bunu.
Hayır. Hadi benim videolarımı izle.
Hadi.
Ya arkadaşlar gerçekten biz hani çok böyle plansız gezdik. Sürekli gezdiğimiz için video çekemedik.
Evet ya. Aynen.
O yüzden çektiklerimizi de editleyeceğiz. Yarın da eve dönüyoruz.
Evet. Söz edeceğiz.
Bodrum'dan bu kadar.
Evet, Bodrum'dan bu kadar.
Aynen öyle.
Ya.
Seneye yaz daha büyük.
Seneye yaz Amerika vlog.
Nerede?
Dayımın sözü var. Bizi <laughs> tekne turuna çıkaracak.
Oha kuş
Evet.
Söz verdi. Bu da burada yazılı olsun.
yapmıyor bu arada. Kuş benim söylediğimi söylüyor. Tekne turuna mı çıkacağız gerçekten?
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Bay bay.
See you later. <laughs> Stand by.
Özgür komik bir İngilizce kelime alalım senden.
Yok, İngilizce komik bir dil değildir arkadaşlar. Türkçe komiktir. Ivana vardır. <laughs> Bu da komik değil.
Ivan Trak.
Ivan Trakya o iş.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Bir dakika, bir şey deniyorum şu anda.
Yandan çekme.
Tamam.
Özgür.
<laughs> Hemen nasıl dönüyor?
Evet. Vlog'un devamı.
I am really...
Evet, niye konuşmuyorsunuz?
Arkadaşlar otobüs terminaline geldik. Şimdi gideceğiz ve Akhisar'a döneceğiz. Vlog burada yavaştan bitiyor. Bir şeyler söyle.
Evet.
Hmm, bu benim ilk vlogumda.
Ve son.
<laughs> Umarım daha güzel gelir ve teyzeme editlediğimiz kısımları izlettiğimizde bir gün sizin tarlaya gelelim, o gün de çekin dedi.
O zaman
İkinci vlog da gelir o zaman.
kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Vlogumuz bitti.
Sonra
Neredeyiz? Melisa da bizim.